Raporda ölüm nedeni hanesi asıl bilgiyi veren kısımdır. Bu hanede hastayı takip eden doktorun kaydı ikinci bir hekim tarafından onaylanarak kesinleşmektedir. Defin sonrası alınan kesin ölüm raporunda hastanın onaylanmış ölüm nedeni bu hanede yer almaktadır. İstatistiklerde Covid on dokuzun ölüm nedeni olarak gösterilebilmesi buradaki veriye dayanır. Vefat sayılarına ilişkin yanıltıcı iddialar bazı belediyelerin açıklamalarına dayanıyor. Belediyelerin e-devlet veri tabanında da yer alan mezarlık bilgi sisteminde söz konusu ildeki defin sayıları yer alır. Defin raporları ise kişilerin öldüğü ilde verilir. Ölen kişi ya öldüğü ilde veya resmen ikametinin olduğu ilde ya da ailesinin uygun gördüğü ilde memleketinde defnedilebilmektedir. Üç ayrı yer, üç ayrı il söz konusudur. Belediyelerin verileri kendi illerindeki defin sayılarını ortaya koyar. Türkiye İstatistik Kurumu verilerinde dağılım ölen kişilerin ikamet adresine göre yapılmaktadır. Yani kişi İstanbul'da yaşadığı halde ikamet adresi şayet Sivas ise TÜİK onu Sivas olarak kaydeder. Dolayısıyla belediye ile TÜİK verileri arasında bir fark oluşur. Bu farkı yılın dokuzuncu ayında görürsünüz. Fakat otuz bir Aralık'tan yeni yıla devrettiğinizde toplam vefat sayıları iki kaynakta eşitlenir. on bir il belediyesi verilerine bakıp sonuç çıkarmak veya bu iki kaynağı harmanlamak yanlıştır. Yılın sonu beklenirse TÜİK verileriyle diğer verilerin çakıştığı zaten görülecektir. Şu bilinmelidir. Devletin ve salgınla mücadelenin itibarını zedelemek isteyen kendi itibarını zedeler. Birinin ölümünü saklamaya ise imkan yoktur. iki bin yirmi yılındayız. Hayatta olanı ölmüş gösteremeyeceğiniz gibi öleni de hayatta göstermeniz mümkün değildir. TÜİK verilerine göre geçtiğimiz yılın ilk dokuz ayında ölüm sayısı üç yüz yirmi dokuz bin iki yüz yetmiş dörttür. Yıllık öngörülen yüzde iki nokta iki oranında artışla bunun şimdi üç yüz otuz altı bin beş yüz on sekiz olması beklenmektedir. Şu ana dek Covid on dokuz kaynaklı ölümler dahil üç yüz otuz dokuz bin yirmi altı ölüm gerçekleşmiştir. Yani aradaki fark yedi bin iki yüz kırk dörttür. Covid on dokuz kaynaklı tespit edilmiş ölümlerin sayısı ise sekiz bin altmış ikidir. Daha az veya daha fazla değildir.